Puan kaybedecek mi bilmiyoruz. Totem yapıyorum abi. Berabere kalıyor, hatta yenilecek.
Gaziantepspor Fenerbahçe maçındayız arkadaşlar. Abim var yanımda ve biraz sonra babam da gelecek. Ama videoya geçmeden önce daha ilk saniyelerde sizden çok önemli bir şey rica edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız henüz abone olmayı unutmayın. Bu sinek görünmüyordur inşallah. Ne yapıyor burada ya? Gerçekten abone olmanıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Maça geçmeden önce bunu söylemek istedim. Abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz ve tabii ki de videoya beğeni atarsanız, yorumlarda da yorum atarsanız güzel olur. Maç hakkında konuşuruz orada. Çok da güzel yorumlar yazmıyorsunuz Fenerbahçe maçlarına ama olsun. Ve şu anda maç başladı. Babam gelecek biraz sonra. Kendisi şu anda arkada. Bu video özel tıraş oluyor. Ben ona özel bugün sürprizlerim var. Henüz kimsenin haberi yok. Eğer ki maçın seyrine göre bunları görebilirsiniz. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında, önce onu sorayım.
Valla bize geçen hafta gülenler hafta içi bugün moralleri bozuk olacak ve yarın lider olacağız.
Mart ayındaki Trabzon maçına kadar Fenerbahçe'den herhangi bir sürpriz puan kaybı beklemiyorum. Bu galibiyetle gider. Trabzon maçına kadar. Mart kaç? 8-9 maç, belki daha fazlalık bir süreç yani. Yarın bizim de maçımız var. Onda da stad vlogu çekeceğiz zaten. Bakalım orada inşallah kendine gelmiş bir Galatasaray görürüz. Yani ben bir Galatasaraylıyım. Burada hepimiz Galatasaraylıyız zaten. Tabii ki de Fenerbahçe'nin puan kaybetmesini isteyeceğim. Ama ben çok uzak görüyorum. Söyleyeyim, Fenerbahçe inşallah bugün <laughs> puan kaybeder diyorum. Babam da geldi. Hoş geldiniz derken Fener gol atıyormuş bir anda.
Eyvallah baba.
Yeme sakın. Yeme!
Aha yedi bile.
Allah yeme.
Ya Umut tabii ki puan kaybetmesi de en az 3 olur diye düşünüyorum.
Fenerbahçe yener diyorsun.
Yani öyle düşünüyorum.
Bugün objektif bir sen göreceğiz mi?
Ben hep objektifim. Beşiktaş maçında bizimkinin ayağına vuruyor devam. O şey yaptığımız faul, penaltı.
Ya faul var. Gördün mü faul?
Bizimkinin dirseğine değince penaltı, onlara değince değil. Bizimki topu uzaklaştırırken adamın eline değince penaltı ama onlarınki uzaklaştırırken
Yok yok, anlıyorum. Anlıyorum.
Neresi faul şimdi?
değil. Yani bunları söylüyorum. Bunlar yalan mı?
Ama
Gelsinler hepsini birebir ispat edeyim.
Bunun neresi faul ya?
ben şeyi söyleyeceğim. Yani Fenerbahçelerin bize yazdıklarından yola çıkarak söylüyorum. Onu iletiyorum.
Fenerbahçe, şimdi Fenerbahçeliler çok mu objektif?
Şunu söylüyorlar. Hayır hayır, şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bırakın o kısmı diyorlar. Oyun kısmını kıyaslayın diyorlar.
Ya oyun olarak doğru, ona bir şey demiyorum.
Galatasaray top mu oynuyor diyorlar. Bizim oyunumuzu
Fenerbahçe iyi top oynuyor yani.
ya onu kıyaslayın diyorlar yani.
Anladın mı? Yani Fenerbahçe'nin aslında bunlara ihtiyacı yok. Zaten Fenerbahçe yener yani. O penaltıyı Konyaspor maçında versen olur, vermesen olur. Yani. Yine 7 olmaz da 6 olur yani. Değişen bir şey olmaz. Zaten biz ne dedik maç başlarken? 4-5 olur dedik.
Bakalım bu maçta neler olacak? Umudumuz Gaziantep'in puan kazanması, Fenerbahçe'ye puan kaybına uğratması. Her neyse maça geçiyoruz. Bakalım maç nasıl olacak?
Oyna.
Ya bizim stoper diyor ki
Haydi! Ya oğlum ya ne yapıyorsun ya?
Daha dakika 6 Gaziantep geldi.
Aşağı çıkarsa gol var ya.
direkt üzerine vuruyor gerizekalı ya.
Aşağı çıkarsa gol ya.
Direkt üzerine vuruyor ya.
Ama Gaziantep dakika 6'da geldi vallahi, şaşırtıcı.
Hadi geliyor geliyor. Gol geliyor, rahat olun. Puan kaybedecekler diyorum size. Yarın lideriz biz.
Kaybettirmezler. Boşuna umutlanmayın.
Yarın lideriz abi.
Of.
Sol ayakla bir daha.
İki ayağı da kullanıyor.
Abi Fred harbiden var ya.
Keşke Zaha'yı bunlar alsaydı ya.
Dışarı gidiyor.
Of, pasa bak ya.
Ne pas atıyor adam ya. Ha gol.
Adam resmen dünkü Kevin De Bruyne pası attı var ya.
Offside ama offside.
Olmaya da bilir ha.
Offside. Offside.
Bence de değil gibime
Offside
Olmaya da bilir.
geldi.
Dünkü Kevin De Bruyne pasını attı vallahi bak.
var offside.
Ben diyorum abi Fred de Fred ya.
Tadic offside.
Ya bizde şöyle bir tane pas atan adam yok ya. Vallahi yok, billahi yok ya.
Görüyor musun? İyi de geliyorlar yani. Bak aha geçti Serdar'ı.
Uy.
Oo, Serdar'a bak.
Serdar'ı patates etti. İyi top. Hadi be. Al işte.
Oo.
Atamadı.
Oo.
Allah'tan atamadı.
<laughs> Oha iyi çıkardı.
Sanchez 2 ya. Cire başı.
At çizgiye, çok güzel.
Aha.
Mbakata geldi benim adam.
Hadi lan. Yürü hacı abi.
Aha vallahi geçti.
Lan oğlum ortaya düştü zannettim ya.
Allah.
Adamın önüne düştü.
<laughs> Mbakata.
MK da fena ya.
Bu saatten sonra Mbakata.
Alıyoruz abi hemen.
Yani şu an Fenerbahçe'ye karşı sağlam oynayan rakiplerden biri yani.
İyi oynuyorlar şu an. İyi oynuyorlar yani.
Ben o yüzden şu an hiç öyle diğerleri gibi ümitsiz vaka gelmedi şu an Gaziantep'e yani.
Haydi haydi geliyor geliyor geliyor. Gol yemediler oğlum 41'de.
Baba ne diyorsun ilk yarı için?
Vallahi akıllı top oynuyorlar.
Puan kaybedecekler.
Yani nasıl?
Puan kaybedecekler.
Ben hani dedim ya Konya Fenerbahçe'ye karşı bir kişiyle bir stoperle oynuyor. Böyle kalabalık tutacaksın.
Heh.
İşte böyle hızlı adam varsa kontratağa çıkacaksın. Böyle şey oynayacaksın. Yani Fenerbahçe'ye karşı, bize karşı hep öyle oynuyorlar çünkü.
Yani ortalık bir gerildi ilk yarının sonunda. Ferdi ile Markovic arasında başladı. Sonunda çok da bir şey olmadı. Yine içeri girdiler. İkinci yarıda görüşürüz abi.
İyi gidiyor, iyi gidiyor.
İkinci yarıda.
Bizim için sonra önde, Fener'e de gol, Fener'e de gol, bizim için.
Neyse ikinci yarıda her şey belli olacak. Hadi bakalım.
Fred yerde kaldı ve penaltı.
Penaltı.
Tugay Kaan Numanoğlu penaltı noktasını gösteriyor değerli izleyiciler. Ferdi'nin pası Arda'nın burada
Offside yok. Bu penaltı.
Topu alıyor ya.
Fred'e faul yaptığı görüşünde hakem.
Penaltı mı?
Geliyor pozisyon.
Penaltı. Değil mi?
Ayağına darbeyi vuruyor abi.
Arda'nın faulü, penaltı kazandı Fenerbahçe.
Penaltı. Ne diyorsun be?
<laughs> Değişik bir pozisyon evet.
Fenerbahçe maçı olup da penaltı olmayan pozisyon var.
Niye vuruyorsun ki direkt ayağına ya? İlk yarının hemen başında Fenerbahçe penaltı kazandı.
Ne düşüncemizi şaşırdık Fener maçlarında
Konya'dan Ağları havalandırmıştı Edin Dzeko
<laughs>
ya.
gol perdesini açmış.
Vallahi.
Penaltı mı değil mi var yani? Ben de
Değil abi, ne alakası var? Topu alıyor herif ya.
ya topa dokunmamış ama işte.
Mitza'nın yerine geçmesini istiyor.
Nasıl dokunmamış?
Dokunsa penaltı olmaz.
Aldı topu, görmüyor musun?
Mesela top geliyor. Direkt hamle yapmaya çalışıyor. Fred de akıllı olarak ayağını koyuyor.
Fenerbahçe'de Edin Dzeko penaltıyı kullanacak değerli izleyiciler.
Ayağına darbe geliyor. Atıyor. Penaltı işte.
Çok iyi.
Dakika 50.
Ama kaleci Florin Nitza'ya güveneceğiz.
Ya neyine güveneceksin abi?
Florin Nitsa yerini aldı.
Penaltıyı da mı kaleci çıkaracak?
Bu sefer kaçıracak bence. Bugün çok karşı karşıya falan atamadı ya.
Fenerbahçe için öne geçme fırsatı Gaziantep'te.
Bilmiyorum, öyle bir hissiyat geldi içime.
Edin Dzeko topun arkasında.
Edin Dzeko geldi. Edin Dzeko döndü top.
Kaçırdı. Bak dedim sana.
Edin Dzeko'yla.
Nereye vurdu? Nereye vurdu? Nereye? Dışarı mı?
Direğe, sol direğe vurdu. Çünkü bak, ay içime hissiyat doğdu.
Kaçırdı.
Bugün çok karşı karşıya falan vuramadı.
Allah'ın adaleti, belki de faul, penaltı yok abi.
Ya oğlum topu alıyor ya.
Pozisyon penaltı abi.
0'lık beraberlik devam ediyor Gaziantep'te işte.
Ben özellikle kalecinin ayağına falan baktım. Acaba tekrarlama olur mu diye.
Ana. Kaçırdı kaçırdı.
Bugün karşı karşıya falan çok kaçırdı. Böyle boş pozisyonları da atamadı. Offside falan da ama iyi içime hissiyat doğmuştu, atamadı. Vallahi atamadı.
Kaçırmış oldu değerli izleyiciler böylelikle.
Hadi bu da Gaziantep'in galibiyetinin dönüm noktası olsun.
Hadi hızlı.
Maxim hareketlendi.
Vallahi kalabalık geldiler bu sefer.
Bu sefer iyi geldiler.
Var Maxim şut.
O.
Sekti. Offside yok mu lan be?
Ana.
Çok sert bir şut geldi Maxim'den. O gün
Oha!
Oo.
Oha!
Kırmızı kart. Bu sarı değil abi. Aynısı oldu bize, kırmızı kart bu.
ardından
Direkt kafasına vurdu be.
Abi neyin sarısı ya?
Ha, kafasına doğru gelmiyor. Kafasına doğru yükselse tam kırmızı kart yani.
Bir öldürseydin abi dizinle.
Ama yani bu giriş de yani giriş değil yani.
O dizinle öldürseydin herifin göğsünü de kaburgalarını kırsaydın bari yani.
Bu adam çok güçlü ha.
Ferdi alır oğlum onu ya. Oha!
Oğlum bu ne lan böyle? <laughs> Oh, aferin be.
Korner.
<laughs> Çok güçlü adam belli oğlum.
Hayvan gibi fiziği var ya.
Bir var ya yoracak orada.
Ben dedim abi Rias Kos.
ceza sahasında Mustafa ortayı yaptı.
Penaltı düştü.
Top arka direğe doğru. Maxim
Ana! Dokunsa gol ya.
Orada niye düştü bu?
kritik müdahale bu.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
İrfan
Lan nasıl ters Lan faulü kim yapıyor?
Lan o faul yapıyor o. Lan faul yok.
Lan faulü o yapıyor lan.
<laughs> İrfan
Doğru.
Lan faulü öteki yapıyor lan.
Can yapıyor. <laughs> İndiriyor adamı.
Abi içerideki pozisyonda penaltı var mıydı? Onu merak ettim.
Bir dakika onu da göstermiyor.
Ya ne var ya?
Aslında yokmuş offside.
Bu da hep kendini yere atıyor ya.
Şunu nasıl atamıyorlar ya?
Evet, niye hızlı gelmiyor ki Furkan ya?
Elini çevir diyor onu.
Hızlı gelmesi lazım baba 5 numaranın.
Furkan hemen gelsene ya.
Bak uyanamıyor. Hah bak şimdi.
Şimdi.
Evet burada pozisyon.
Bak.
sonrasında da faul yaptı.
<laughs> Oğlum o indiriyor.
Ya şöyle bir şey olabilir mi ya?
O indiriyor. O bak, bak. Koluyla indirdi, sağ koluyla.
Sağ kolunu da sıkıştırmış kolunun altına.
Adam çıldırdı ya.
Dakikalar ilmek ilmek işliyor. 75 oldu dakika. Geliyor abi bak Gaziantep.
Evet atacak.
Ben bugün benim
Hem de o yeni aldığı adam atacak.
Yok ya, gol atamaz.
hissettiklerim tutuyor.
Berabere biterse bile iyidir yani.
İyi.
Penaltı kaçacak diye dedim, hissettim, kaçtı. Bu sefer gol gelecek. Hem de böyle son dakikalarda gelecek. 85'te falan gelecek Gaziantep golü bence. Aha.
Aha. Haydi oğlum.
Oosterwolde.
Haydi.
Şimdi ceza sahasına Draguş destek verdi hücuma.
Bismillah. <laughs> Haydi oğlum.
Ona doğru.
La oğlum şunu yatır buraya.
Oğlum çok beklemeyin. Beklentiye girmeyin.
Vallahi düzgün çıkarsa goldü ya.
Adamlar çok yoruldu, yoruldu.
Ama forvet mi olur ya?
Vay ya.
Abi çok yoruldular ya.
Ya ayakta duracak hali yok ya.
Ya.
Adamlar 80 dakikadır başa baş mücadele ediyor.
10 dakika kalmış, gol atsa bitti ya.
Yoruldular. Ben o yüzden çok beklentim yok golde ya. Aha vallahi yetişti.
Aha.
Tehlikesi Livakovic kalesine.
Hadi be.
La oğlum şunu kaleci basın ya.
Tehlikeyi
Livakovic'in içine Muslera mı kaçtı abi? Ne oluyor ya?
Çıktı offside.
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 Eğer birine değdiyse vermez.
Lan offside değil mi?
Şimdi Ferdi.
Gol.
Tekrar Ferdi'ye.
Ferdinand Szymanski'ye. Szymanski çevirdi ortaya.
Gol.
İrfan Can!
Gol.
Offside oğlum, offside lan.
Ama öncesindeki pozisyonda ne var?
Dur bir dakika. Bir bakalım.
Oyuna girdikten hemen sonra kafaya vurmuştu.
Abi gol yediler ya.
Top kalecide kalmıştı.
Bak 80'de hatta abi, o kadar ümitlenmeyeceğim.
Bu kez ağlara havalandırdı İrfan Can.
Ama offside var mı
81.
Bence offside var.
yok mu?
dakikada
Büyük tartışma.
Boşuna seviniyorlar gibime geliyor.
Fenerbahçe taraftarı
Yok yok.
Offside, offside.
Gaziantep'te
Değil ya. Değil ya. Zenci bozuyor ya.
Gene Djilobodji bozmuş.
burada
Djilobodji gene bozmuş.
3 numara bozuyor ya.
yardıya
Şuraya bomboş ya.
Bomboş ya. 3 kişi boş ya.
80 dakika dayanırsın, 81 dayanamazsın.
1-0 öne geçirdi Fenerbahçe'yi.
Bu işler böyle.
Gol ya.
İnceleme sürüyor ama bence gol verilecek ya.
İrfan Can orta
Gol abi gol.
Gol gol.
gösterdi. Tugay Kaan Numanoğlu değerli izleyiciler.
Net gol.
Gol gol.
Djilobodji bozuyor ya. Evet 80'e kadar iyi savundular ama dediğim gibi bu işler böyle abi.
7. golünü attı bu sezon ligde İrfan Can Kahveci.
80'e kadar savunursun, 81'de yersin. Çok ümitlendik ilk defa.
Can'ın yerine oyuna girmişti 64.
<laughs> Bir puan kaybı gelecek diye gene olmadı.
dakikada. Topu
2 yiyecekler.
Aa bozdu lan pozisyonu.
aldı şimdi. Topuk pası. Joshua King.
Dağıldılar iyice ha.
Hata devam etti.
Oo!
Batshuayi.
Ana!
Kaleci Nisa.
Lan bu Batshuayi'deki var ya.
Ardından yan ağlarda kaldı top.
<laughs> Şanssızlıkta kimse yok ya.
Gitmiyorlar abi. Bunlar bu ne ya? Bunlar nasıl takım ya?
Batshuayi. Hareketlendi. Michy
Saldılar ya.
Ulan bize gelseler nasıl oynuyorlar ya?
Batshuayi.
Ya ne adamlar 10 numara oynadı 80 dakika be.
Batshuayi yükseltti. Köşe vuruşu kullanacak Gaziantep.
Önce berabere bitecek bu maç. Hadi bakalım. Vur!
Orta geldi arka direğe doğru.
Vur!
Djilobodji.
Penaltı!
Batshuayi.
Kalk la kalk Djilobodji hadi. Aha 2 geldi.
Pasını verdi İrfan Can hareketlendi şimdi.
İzle 2'yi izle.
İrfan Can.
Bir şey olmaz. Bitti.
Geldi.
Bitti
İki
Aa!
pozisyon.
arkadaşlar orta oldu.
Tık önüne.
Şimdi Oğulcan.
Son 2 dakika hadi.
Ya oğlum çıkın hepiniz daha artık hadi la. Kaybedecek bir şeyiniz yok ya.
Şun ortası ceza sahasına.
Yedi.
Djilobodji.
Kes.
Şimdi Mustafa. Baktı ceza sahasına. Yükseltti içeriye. Savunmada
Vur. Vur.
Aaaa!
Aa!
Çıkardı ya.
Livakovic.
Kırılma noktasıydı bu ya.
Livakovic'e bak abi, maçı aldı resmen tuttu ya.
Maçı resmen aldı ya.
Abi delireceğim ya.
Çok iyi vurdu ama.
Aha bu korner gol olursa. Aha.
Gol olsa şok.
köşe vuruşu.
Aha Antep'te Antep'te.
Verinki de.
Aha offside yok.
Hadi offside yok.
Ceza sahası içi. Kafa.
Lan vurdu lan.
Lan oğlum!
Ve
Lan ne sen ne kötü bir
Kötü vurdu
maç sona erdi.
topçusun ya.
ya.
Maç sona erdi.
Ama nasıl seviniyor ya?
Kardeşim yanlış anlama da adamlar şampiyonluk maçı gibi bir maç bu.
Resmen aldı 2 puanı ya.
Kendim de dahil maden sularımı getirdim. Kendim de dahil.
Yok yok geçiyorum.
Ağzıma iyi gelir. Buyurun abi. Baba gel gel.
Mayıslar bizimdir.
Açıyorum hemen maden suyu. Çünkü şu maça çok inandım. Antep gerçekten çok iyi mücadele etmişti.
Çok fazla risk
Bak hele şu son pozisyon, Draguş'un şutu.
yapması gereken en önemli kurtarışı işte
İnanılmaz. Ha Draguş mu? Aynen Draguş vurdu.
2 puan aldı resmen ya.
bu saniyeye.
Rövaşata resmen ya.
Ve Livakovic bu kurtarışıyla bence
Livakovic değerli izleyiciler. Harika vuruyor burada Draguş.
ilk defa gerçekten bir Fenerbahçe'nin başka takımın maçını izlerken zevk aldım abi. Gaziantep de iyi mücadele etti. Olmayınca olmuyor işte kardeşim.
Bunlar bize geleceklerin farkında değiller.
Bu maçı da yine Fener kazandı. Yarın biz neler yapacağız? Çok güzel olurdu şurada puan bırakmaları ama yine transferi Bonucci ile Fenerbahçeliler galibiyetini kutluyor ki gerçekten bu arada bakın söylüyorum, bu çok kritik bir galibiyet oldu. Hazım kolaylaştı bende. Şişmiştim bir anda. Seyfo dayı gibi hazmım kolaylaştı. Yani bu galibiyet çok kritik bir galibiyet. Onu söyleyeyim ben Fenerbahçeliler için.
Panik yapar.
Bilmiyor ki. Yapamıyor ki.
Ligin sonu bakalım nasıl olacak. Ortalık çok kızışmaya başladı. Videoyu beğenmediyseniz henüz kesinlikle videoyu beğenin. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>